Yani tabii spesifik fobisi vardı.
Hı hı.
Yani çoğu insan da şimdi günümüzde uçaktan korkuyor. İşte bu kaz-, uçak kazaları, ne bileyim on bir Eylül olayları ister, ister istemez bir fobi geliştirdi insanlarda ama işte yani, e, yaş da çok <laughs> önemli bir faktör.
Hı hı. Hı hı.
Yani buna, e, hani kalp krizi geçirdi, panik atağı vardı.
Hı hı.
Yani birçok faktör var. Şimdi buna ne diyeyim bilmiyorum. <laughs> Ama
Hı hı. Yani illaki olacak değil ama mutlaka doktor kontrolünden geçilmesi gerekiyor, terapi.
tabii yani şey olarak i-, i-, dedim ya, vücut sürekli harekete geçirdiği için gereksiz yere e, organlarda da bir takım yorulmalar oluyor.
Hı hı.
Yani artık devreye sürekli olarak, e, de, yani devreye giren, e, organda bir süre sonra bozulmalar da o zaman normal yapması gereken işlevi yerine getiremiyor olup ve kalp rahatsızlıkları oluşabilir.
Hı.
Mide, midede örneğin verdiğimiz gibi.
Hı hı.
Midede artık sürekli asit salgılanmasından dolayı mide rahatsızlıkları gerçekleşebilir. Yani bu uçak fobisi de, e, e, konuşulması gereken bir şey. Yani birçok insan bununla, hani uçakta panik atak geçirilebiliyor. Ama nedir? Bu uçağa bağlı. Yani uçak fobisine bağlı panik atak.
Hı hı. Yani spesifik bir fobi bu, yani özgül fobiler arasında.
E, spesifik bir fobi. Hı hı. Bu kendi içinde değerlendiriyor ve tedavisi ona göre yapılması gerekiyor. Dediğim gibi Amerika'da mesela bunun tedavisi var. Gerçek böyle s-, e, simülasyon kullanılarak yapıyor. Yani bir uçak var ama tabii gerçek değil. Ama kişiler uçağın içine sokularak sistematik olarak duyarsızlaştırıyor. Hani bu fobinin örneğin tedavisinde.
Hı hı.
Ee,
Peki şey diyebilir miyiz aslında panik atakların tedavisinde kognitif davranışçı terapiler hani en sık kullanılan?
hı hı. En sık kullanılan bunlar. Ee, en sık kullanılan işte solunum, ım, teknikleri, e, ve kognitif bilişsel.
Hı hı.
Hani psikodinamik de kullanılıyor. Bu da kısa süreli tabii ki olabiliyor.
Hı hı.
İşte kişiye bağlı olarak değişiyor. Ama genelde klinik psikologlar veya diğer psikologlar, yani sağlık psikoloğu da olabilir, şey de olabilir. E, ko-, bilişsel, kognitif, e, davranışçı yaklaşımları benimsiyor.
Hı hı. Evet.
E, bu anlamda ama hani bu devam varsa evet bir takım davranış ödevleri verilir. E, bu bilişsel bir takım yorumlamalar değiştirilebilir. Ama bir süre sonra tekrar bunlar ortaya çıkıyorsa bu tedavi olmamıştır diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
O zaman dinamik yaklaşımda, e, yaklaşımla gitmekte yarar var. Tabii bu kız, e, yani bunların yüzleşmesiyle alakalı, hastanın yüzleşme derecesiyle alakalı olarak.
Hı hı.